Arkadaşlar ben Buğra.
Ben Selin.
Ben Çağrı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber videoyu çekiyoruz. Doğal afetlerden kaçmaya çalışacağız. Hadi okul gelsin, okul gelsin, okul gelsin, okul gelsin. Okul gelsin, okul gelsin.
Canınız azsa atlayın.
E, atlayalım da ondan sonra oyuna giremeyelim.
Lan daha şey çıkmadı. Harita şey çıkmadı.
O yüzden atlayabiliriz.
Park geldi.
Şey, bir şey söyleyeceğim. Ben şu ben gondola değil de ben
Aa bir şey söyleyeceğim. Bu şu, ama o park değil ki bu. O park değil aynen.
bu gezme parkı. Hadi gelin yürüyüş yapalım.
Yukarı çıksak mı?
Çağrı abi yanıma gel, yürüyüş yapalım.
Neredesiniz? Arkamda.
Çağrı abi bir şey söyleyeyim. Ben buraya oturacağım.
Şezlong'a mı?
Şezlong benim. Ya çalma ya.
Aha. Oh. Kalk yerimden çabuk çabuk çabuk.
Kalkanın yerini kaparlar.
Üstüne atlayacağım.
Ben de oturdum.
Kafam acıyor ama in lan oradan.
<laughs> Kafanı yersin.
Hüs in lan.
<laughs> Yürü git. Ben oturacağım.
<laughs> Seni fırlatıp oturdum.
Oturamadım ya. Ne çıkacak sizce?
Yardım et Çağrı abi, yardım et.
Hangi doğal afet çıkacak?
Oo, ben çatıya çıktım. Çatıya çıktım buradan. Senin senin kafandan çatıya çıktım.
Aa.
Ben ne çıktım?
Ne oldu? Ne oldu?
O deprem.
Deprem mi? Hayır.
Hay anam.
Hayır. Bir insan depremde neden havaya uçuyor ki? Ben anlamıyorum. Ben havaya uçtu, uçurdu beni.
Seni bina havaya uçurdu.
O çorap kafa var şurada bir tane.
Senin abla help me. Help me anam. Anam.
Çok kötü ya. En kötü de, en kötü doğal afet geldi. Kayıyorum. Yer kayıyor.
Depremde kurtulmak çok zor ya.
Aynen. Arkadaşlar burada Roblox, e, Roblox'un bu oyununu e, tavsiye ederiz yani. Çok iyi bir oyun.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip like atmayı sakın unutmayın.
Yani Roblox'un bu doğal afet oyununu oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli. Yalnız biraz kurtulmak zor.
Help me. Oha oha, deprem üzerime yıkılıyor.
<laughs> Buğra gittim Buğra.
<laughs> Gitti. Ay yaşıyorum.
Ne yıkıldı senin üstüne?
Üzerime ev beni itiyordu. Sonra da kurtuldum.
Acaba kaç kişi kurtulacak? Benim şu an canım full sayılır yani.
Ee, benimki de full sayılır.
Çok az gitmiş.
Ama full değil.
Hadi artık bitsin.
Bit artık yoksa öleceğim.
Buğra can azalmaya başladı.
Bu havaya uçtum ve öldüm.
Tek ben mi yaşıyorum?
Beni yine havaya uçurdu. Valla ben depremi anlamıyorum.
A- abi deprem a- şey binayı aşağı uçuracağına aşağı doğru iteceğine beni yukarı doğru itiyor.
Bize aynen bizi havaya uçuruyor.
Çok mantık hatası var.
Bana hiçbir şey olmadı da şu deprem ne zaman bitecek ya? Heh, bitti.
Burak kurtuldu.
Sen deprem senin ölmeni bekliyor.
Hay.
Ondan sonra sen öldükten sonra direkt bitirecek.
Bu sefer fazla kişi kurtuldu.
Oh hele şükür bitti ya.
Oo, Bro Pro kazandı yani Buğra hayatta kaldı.
Son anda ya. İçim rahatladı.
Hmm, dırım, dırım.
Abi depremden ölüyordum.
Ben şu an geziyorum.
Canım bayağı az. Hadi aşağı atlıyorum.
Aşağı atla hemen.
Neslin neden? E Primo.
Aa oraya Rüyü gördüm.
Bakalım burada kimler varmış. Petros Sinem.
Aha. Tam harita çıktığında doğdum.
Launch
Arkadaşlar Brawl Stars mı yoksa Roblox mu daha iyi diye bunları yorumlara yazın.
Ay bunu hatırlıyor musunuz?
Çağrı abi gel biz roketi.
En son e, rokete falan çıkıyorduk. Ay.
Abi inşallah deprem olmaz ya.
Rokete bence benim gitmem lazım.
Bence gelin şu map'in en köşesinde duralım.
Buradan çıkabiliyor muyum? Aa, çıkılıyormuş buradan.
Ben buraya oturacağım. Şurada oturacak bir yer olsaydı oturacaktım hemen haritanın köşesinde. Kim çalıştırdı lan roketi? Lan roketin altında.
Hayır, astronotun etrafına giremezsiniz. Hayır, hayır, hayır.
Hemen.
Hayır.
Selin öleceksin ha orada durmaya devam edersen.
Aynen, eğer roketin
Niye?
Astronot diye ağlayacağına geberecek gidecek.
altında durursam canın gidiyor.
Ateş mi?
Ateş.
En tepeye çıkın, en tepe, en tepe.
Sebep ben burada duracağım.
Nereden başlıyor ki?
Şimdi rokete bir şey olacak, ben en aşağıdayım.
Abi bu binanın en altından başlıyor ateş. Öyle hatırlıyorum ben.
Gelin beyler. Aha roket gidiyor.
Hayır, binanın en tepesinden başlıyormuş. Hayır.
Roket gidiyor. Abi bu oyunda roketin kıpırdayacağını bilseydim ben rokete binerdim ya.
Kıpırdıyor ya.
Hayır, ateş başlıyor da uşaklar.
En uçta durun.
Ben topraktayım. Toprak daha iyi.
Ben burada bir tane Arena on altı iki yüz elli sekiz buldum. Videomuzu izliyorsa benim.
Bence gayet güzel bir yerdeyim ben.
Yallah tanzi.
Ben şu anda gayet güzel bir yerdeyim bence.
Buraya geliyor ateş yalnız.
Yok lan, yıkılıyor la, yıkılıyor.
Şunun en tepesine mi çıksam?
Şuraya çıkmam gerekiyor.
Ya sıkışıyorum ya.
Aynen. Ben tepeye çıkıyorum şu şey.
Bura orası en tehlikeli yerler bir tanesi.
Ben burada duracağım.
Ya önüm üstünden çekil.
Kafa at ona bir tane. Öldün mü?
Hayır.
Sen nereden çıkıyorsun? Ay gördüm seni. Çağrı abi.
Hı.
Burayı en tehlikeli yer dedim, ben burada kurtuldum.
Bitti mi de?
Evet.
Aa, ben de kurtuldum.
Aa. Aşağı düşmeseydik iyiydi.
Üçümüz de kurtulduk ya.
Ateş en basiti.
Türk yok mu? Adamlar Türk yok mu diyor.
Biz varız. Yazın istersen. Oley, kurtulduk. İlk doğal afetten sağ salim kurtulduk. Bu ilk mi ikinci mi?
Ben varım yazdım Türk'üm diye.
İlk doğal afetten sağ salim kurtuluyoruz.
İlk değil ikinci.
İkinci mi? Neyse.
O arada sabahtan beri doğal afetlerin hepsinden ben kurtuldum.
Az önce deprem oldu ama ne?
Depremde de hayatta kaldım işte.
Depremde hayatta kalmak aşırı zor arkadaşlar.
Abi ben bile hayatta kalmak için en az yirmi tur koşu yaptım ya.
Sen iğrenç. Aa, galiba plaja gidiyoruz ama yok, plaj olsaydı plaj yazardı herhalde.
Plasa çiftlik.
Aa, samanlık. Ah, benim yerime geldi.
Ben burada duracağım.
Aa, uyandırayım mı? Samanlık.
Yukarıya mı çıksam yok.
Kendi yerime geçeyim. Sizce ne çıkacak?
Burası benim oda.
Ateş.
Burası benim oda, çıkın.
Bir ses geliyor ama
Odana geliyorum.
Ben samanın içine
Kasırga.
kasırgaysa ben aşağıda duracağım.
Kasırga sesi.
kasırgaysa neden az? Bir dakika.
Oo, şu an çok acayip oldu. Tsunami falan gelirse yanarız.
Tsunami gelirse biteriz ya. Gelin bence biz de çatıya çıkalım. Ben çatıya doğru gidiyorum.
Ha şey şimşek şimşek çekiyor. Dışarıda durabilirsiniz. Ben, ben dışarıda duracağım.
Biri öldü.
Ben haritanın en köşesinde duracağım. Tam, tam buradayım.
Biri bir tane adam bir tane adam çarpıldı.
Çünkü yüksek yerlere çarpıyor. Alçak yerlere çarpmıyor.
Hay hay anam. Anam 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 anam.
Adam kendini intihar etti ya.
Abi yıldırım bir tane adam çarpıldım ben.
Şurada arkadaşlar evimi gideceğimiz yer var. Bitti.
Ben öldüm ya.
Ölüyorum.
Yıldırım tam üzerime çarptı ve ben tam sıçramıştım.
Oo.
Allah biliyorum.
Benimle beraber ölen var mı aranızdan?
Benim canım şu an full.
Benim de full gibi.
Aynen. Ne üstüme biniyor?
Senin üstüne onu kurtarır.
Oo, şurada bir şey patladı.
Yıldırım yıldırım. Neredesiniz ya? İzleyemiyorum ben sizi.
Ben e, bu, bunu oynadığımda sağ salim kurtulmuştum inşallah. Bundan sağ salim kurtulurum.
O ne lan öyle? Harita çarpılmış.
Burada içeride durmak çok kötü. Binaların içinde durmak çok kötü bir şey.
Bitti bitti. Bitti.
Bioplan bitmedi. Benim çok az kişi oldu şu anda abi.
Bayağı kişiyiz burada.
Kaç kişi var ki?
Bilmiyorum, on on beş vardır.
Sen de ikide bir aşağı mı atlıyorsun ya?
Canım istiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, yukarıda var altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bak burada dışarıda kalınca sağ salim kurtuluyorsun. Bak kurtuldum. Hem de hiç, hiç canım gitmeden.
Tamam.
Biz burada tam on on beş kişiyiz.
Selim ve ben kurtuldum.
Bir şey söyleyeceğim. Selin abla bak şimdi ben sırf sen toprakta bir şey olmaz, dışarıda bir şey olmaz dediğin için ben dışarıda bekliyordum. Tam da beklediğim yere yıldırım çarptı.
Binanın içinde daha çok zarar görürsün.
Aynen.
Ben binanın dışında da daha çok zarar gördüm. Binanın içinde en azından çatı üzerime düşecekti.
Aa, kendi adımı gördüm.
Neredesin? Ben de bakacağım.
on dört yazıyor.
O ne anlama geliyor ki?
Ben de bilmiyorum ki.
Aa, hadi deniz feneri.
Oo, oo, koşun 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 arkadaşlar.
Aynen deniz fenerine çıkın.
Koşu yarışına mı başladık ya?
Ben deniz fenerine çıkmayacağım. Ben şu gözcü kulesine çıkacağım.
Bazı insanlar canlarını doldurmamış.
Bence burada şey yangın çıkacak.
Emin misiniz?
Bence.
Ben yukarı çıkacağım. Yine mi kasırga?
Abi ben ben en son en tepeye çıktığımda şey deprem olmuştu vallahi burada.
Hmm, ama olsun.
Bu kez evin içine girelim. Çağrı hatırladın mı? Evin içinde bize hiçbir şey olmuyordu.
Aa, bu ne lan? Asit yağmuru.
Asit yağmuru. Tamam, hemen merdivenin altına geçmemiz lazım.
Biz evdeyiz.
Hayır, o asit yağmuru değil, kar fırtınası.
Sen sen deniz fenerinde misin?
Evet.
Yo.
Ha, ben buradayım tamam.
Senin canın çok az.
Ben evdeyim.
Ama benim canım neden bu kadar az?
Öldün öldün.
Bak kar fırtınası. Ben hemen merdivenin altına geçtim.
Ben hemen eve geçtim.
Benim canım neden bu kadar azaldı ki? Neyse ben şuraya.
Genelde merdivenin altı çok güvenli oluyor.
Bitmiş lan canın.
Oha.
Çağrı abinin öyle bir canı var ki bitmiş.
Koruyun, koruyun. Çağrı'yı koruyun.
Abi birden de az. Yani buçuk.
Hayır, sıfır nokta yirmi beş.
<laughs> Bence sıfır nokta bir.
sıfır nokta bir. Bence de sıfır nokta bir.
Şimdi bu harita bitince videoyu kapatacağız.
Abi ön, önüme geçin önüme.
Önüne mi?
Geçemeyeceğim, bizi ölürüz.
Sana ne abi?
Bakın ben oturuyorum. Anam.
Neyse marketsin. Ama ne oldu? Buğra gitti.
Bir şey anlamadım.
Yalnız ben bu canla kurtulursam çok kapalı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna ermişiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.